Dünya siyasetine yönelik dış siyaset, yani bunu niye soruyorum? Dediniz ya Türkiye Partisi. Tabi doğal olarak benim algım şu, iktidara da talip olan bir parti olacak diye düşünülüyor.
Tabii ki.
Bu anlamda mesela şu anda dünya gündeminde devam eden ciddi, hatta 120 gün 4 ayı bulan bir Ukrayna-Rusya savaşı var. Tabii dünyada tetikleyen bir süreç, kriz sürecini de oluşturuyor. O bölgelerde de benim bildiğim kadarıyla Roman vatandaşlar yaşıyorlar. Bu konuyla ilgili nasıl bir yorumunuz olur?
Şimdi şöyle bir şey, Ukrayna-Rusya Savaşına bakış açımız şöyle. Ukrayna özgür bir ülke. Her şeyin başında özgür bir ülke. Özgür bir ülkenin dışarıdan müdahale görmesi hiç kimse tarafından tabii ki kabul göremez. Ayrıca Ukrayna'nın tarihine baktığımız zaman da ata topraklarımız, özellikle Kırım, Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Hafsa Sultan Kırımlıdır. Giray Han'ın kızıdır. Dolayısıyla Kırım toprakları, Ukrayna'nın diğer bölümleri. Türk tarihimiz, biliyorsunuz ki Osmanlı bizim için çok önemlidir. Ama sadece Osmanlı'dan ibaret değildir Türk tarihi.
Kesinlikle.
O topraklarda, Ukrayna topraklarında topraklar çok verimli. %95'i düz ova olan, %5'i dağlık alanlardan oluşan verimli ovalardan oluşuyor ve doğal olarak böyle bir yere insanlar devamlı tarih boyunca yerleşim sağlamışlar ve bu yerleşimlerin birçoğu Türk toplulukları olmuş. İskitler, Sakalar buralarda yaşamışlar ve bunlar bizim hep atalarımız. Doğal olarak bu topraklarla ister istemez bağımız var.
Bir gönül bağı oluşuyor.
Bir gönül bağımız var. Dediğiniz gibi bu topraklarda yaşayan Romanlar var.
Evet.
Dolayısıyla Ukrayna Savaşı, Ukrayna'ya Rusya'nın müdahalesi kesinlikle kabul edilemez. Kesinlikle tasvip ettiğimiz bir durum değildir.